Merhabalar, BİM Birleşik Mağazalar. Ee, şimdi BİM'e on gün önce, on beş gün önce galiba bakmıştık. Şurada bir çanak vardı. Onu biraz evvel kaldırdım. O çanağı tamamladı desem şimdi tam böyle şeyde kaldı yani altmış yetmiş kuruş mesafede tekrar geri salmaya başladı. Ee, BİM'de şimdi bir yatay trend var. Tabii bir de düşen trend de var ama onu da şöyle bir çizelim bakalım ya. Yani bunu kırmak üzere aslında bu bir düşen trend var. Şöyle söyleyeyim, gün içinde geçebiliyor ama üstünde hiç kapanış bugüne kadar. Şurada gösterdiğim trendin üstünde hiç kapanış yapamadı. Daralıyor. Yani benim kendi şahsi kanaatim buranın bir yatay trend olduğuna yönelik. Dolayısıyla yani aşağıda e, altmış yedi otuzu kırmazsa e, bu trend zaten kırılacak. Şunu kaldırayım. Yine de göstermek istedim. Muhtemelen kırılacak ve yatay akımına devam edecek gibi duruyor. Şimdi e, altmış yedi otuz çok güçlü bir destek. Orayı kırması için kötü bir şey olması lazım. Yani endeks bazlı hareketlerinde çok satış yemesi lazım. Çünkü şurada bir tava tabanı var. E, tava tabanları kuvvetli tabanlardır. Öyle kolay bir bozulmaz yani. Bu desteği de onun için koymuştum. Eğer ki şurada gösterdiğim, hani biraz evvel kaldırdım ama trendin altına doğru hareket ederse, yani altında hareketine devam ederse, dolayısıyla altmış yedi otuz, otuz kuruşta BİM'in bir avans hatırı olsun, buna biraz avans tanıyalım. altmış yedi liranın kırılmaması önemli. E, orası kırılırsa bir altmış altı yirmilerde ara bir destek daha bulur büyük ihtimalle. Tabi o da kırılırsa kötü bir senaryoda altmış üç lira falan gidişi de çok zor olmaz. Onu da söyleyeyim. Bir, daha önceden hafiften bir yükselen trendi de vardı. Ee, onu kırdı. Onu çizmiyorum. Onu kaldırdım. Ee, desteğe düşmesi halinde, yani altmış yedilerden tekrar yukarı hareket kazanması halinde burada yetmiş iki civarlarına, yetmiş üç civarlarına bakılacak. Ee, orası kırılırsa yukarı yetmiş altı hareketi devam eder çok büyük ihtimal. Ee, ama yani orada dirençle karşılaşır da kıramazsa kanalın altına doğru klasik bir kanal hareketi, işte bir altına bir üstüne devam etme potansiyeli mevcut. Şu an elli gün altmış sekiz seksen beşte. Şimdi BİM burada bir elli günün altına giriyor, bir elli günün altı, yani üstüne çıkıyor. Kısaları saymıyorum, yirmileri, yirmi ve sekizi. Yani bu yatay hareketlerde yirmi ve sekizin çok böyle bir anlamı yoktur. Ee, yani elli ona bir şey oluyor. elli günün etrafında dönüyor kağıt. Ee, yani yukarı, yukarı çıkıp biraz mesafe koymayı başarabilirse yukarı doğru belki bir yeni bir ivme yakalaması söz konusu olabilir. <coughs> R S I kırk yedide denge diyelim. E, stokastik burada böyle hafif bir aşağı yön vermiş ama o çok günlük değişebilir yani, onu söyleyeyim, bir yatay hareket olduğu için stokastik de yetişemeyebilir. Bir al bir sat konumunda olabilir. Yani al sat demeyelim de yukarı yön aşağı yön gösterebilir diyelim biz ona.
E, bunun dışında çok söylenecek bir şey yok. Özel bir formasyon da yok. E, şöyle bir şey var. Yani BİM için şunu denebilir. Eğer uzun dönem yatırımcısıysanız BİM'in burada temel analizle de ilgilenebilirsiniz BİM konusunda. E, F K'sı falan biraz çarpanları bana göre, yani herkesin kendi görüşüdür, bir şey diyemem. Bir tık yüksek. Ya ama BİM de piyasanın çok güvendiği ve umu-, yani büyümesine yönelik ümidinin çok olduğu bir firma. <clears throat> Mesela hani iş yatırım, işte Oyak yatırım falan gibi birçok yatırım firmasının açık raporlarını okuyabilirsiniz bu konu hakkında. E, kısa vadede anlattığım gibi, orta ve uzun vadede temel analize de bakabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar.